Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik sayılmaz. Bayağı çünkü tepelerce çıktık, çıktık, çıktık. Artık çok yüksekteyiz. Ve nihayet en sevdiğim yerdeyim. Macahel'e geldim. Türksünüz ama Gürcü e, müziği mi yapıyorsunuz? Biraz
Gökhan'la birlikte biz e, yıllardır Gürcü müziği yapıyoruz Türkiye'de. E, Gökhan da Maçahelli, yani buralı. Benim köyüm de buraya çok yakın bir köy. İşte çeşitli gruplarla, çeşitli müzisyenlerle, sanatçılarla hem Gürcü müziği hem Karadeniz müziği yapmaya çalışıyoruz yıllardır.
siz neler çalıyorsunuz?
Ben üflemeli çalıyorum. Elimde salamuriler var. E, Kafkas kavalı, salamuri.
Ne diyorsunuz buna? Salamuri.
Salamuri ve e, Kafkasya'da bunu böyle baştan başa hem Gürcüler hem Kuzey Kafkasyalılar, Çerkesler falan da çalıyor.
Da içinde yar sesi var. Kurban olam şavşada da içinde yar sesi var. Haydi hanım haydi canım gel benim nazlı yarim. Haydi hanım haydi.